Venezuela'da seçimleri mevcut Başkan Maduro kazandı. Bilhassa Batı medyasında seçim hileli denilmekte. Ancak bu konuda taraf seçmeden son yirmi yılı hatırlamakta fayda var. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Sosyalist Hugo Chavez'in iktidara gelmesiyle A B D ve bazı Latin Amerika ülkeleri rahatsızlık duydu. Seçimlerin meşruiyeti sıkça sorgulandı. Darbeler denendi. Chavez, A B D destekli birçok darbe girişiminden kurtuldu. iki bin on dört yılından itibaren A B D, Maduro hükümetine karşı ekonomik yaptırımlar uygulamaya başladı. Bu yaptırımlar petrol sektörünü ve Venezuela hükümetiyle bağlantılı kişi ve kurumları hedef aldı. Yaptırımlar Venezuela ekonomisini ciddi şekilde etkiledi ve halkın yaşam koşullarını zorlaştırdı. Mart iki bin on beşte Başkan Barack Obama, Venezuela'yı A B D'nin ulusal güvenliği için olağanüstü bir tehdit olarak ilan eden bir kararname yayınladı. Bu karar, Venezuela'ya karşı yeni yaptırımların önünü açtı. iki bin on yedi yılında on dört Latin Amerika ve Kanada ülkesi tarafından Venezuela'daki krize çözüm bulmak amacıyla Lima Grubu kuruldu. Grup, Maduro hükümetine karşı sık sık eleştirilerde bulundu ve Guaido'yu destekledi. Ancak Maduro'nun devrilmesinde etkili olamadı. Grup içindeki bazı ülkeler zamanla daha ılımlı pozisyonlar benimsedi. O A S, iki bin on yediden itibaren Venezuela'daki seçimlerin meşruiyetini sık sık sorguladı ve hile iddialarını gündeme getirdi. O A S Genel Sekreteri Luis Almagro, Maduro hükümetine karşı sert eleştirilerde bulundu. Sonuçta O A S'ın bu tutumu Maduro hükümetini uluslararası alanda daha da izole etti. Ancak Venezuela'daki iç durumu önemli ölçüde değiştiremedi. iki bin on dokuzdaki başkanlık seçimlerinden sonra O A S, Evo Morales'in zaferine hile karıştığını iddia etti. Bu iddialar Morales'in istifasına ve aşırı sağcı geçici başkan Jeanine Áñez'in göreve gelmesine yol açtı. Sonuçta Morales'in devrilmesi, O A S'ın seçim gözlemlerinin ve iddialarının etkisini gösterdi. Ancak iki bin yirmide yapılan seçimlerde Morales'in partisi M A S tekrar iktidara geldi. iki bin on dokuzda Venezuela Ulusal Meclis Başkanı Juan Guaido kendini geçici devlet başkanı ilan etti. A B D ve Lima Grubu ülkeleri Guaido'yu hızla tanıdı ve Maduro'yu devirmeyi amaçlayan ekonomik ve diplomatik baskılar uygulamaya başladı. A B D'nin yaptırımları ve diplomatik baskısı Venezuela'nın ekonomik durumunu daha da kötüleştirdi. Mayıs iki bin yirmide A B D merkezli güvenlik şirketi Silvercorp U S A, Venezuela'da bir darbe girişiminde bulundu. Amaç, Nicolas Maduro'yu devirmek ve Juan Guaido'yu iktidara getirmekti. Bu girişim Venezuelalı yetkililer tarafından bastırıldı. Operasyonun başarısızlığı Guaido'nun meşruiyetine daha fazla zarar verdi. Görüyorum ki bu seçimlerde insanlar halen varsayılan ayar olarak Batı'yı haklı varsayıyor. Ama sırf yukarıda anlattıklarımız en azından arada kalmayı gerektirmez mi? Gerektirir. İyi günler.